Orospunu çıkardı.
<laughs>
Orospu çocuğu hoşuna gidiyor kendi küfür deyince. Demek ki tam bir orospu çocuğu.
Harbiden orospu çocuğu deyince hoşuna gidiyor amına koyayım.
Tam bir orospu çocuğu. <laughs> Çünkü.
Yani olabilir oğlum, anası eskorttur. Normal bir şey amına koyayım.
Yani.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verildi.
Kendi de diyordur anasına orospu diye.
Zaten.
Kahpeni fırlattıkları sikeyim.
Posta veriyor mu bari günde?
Oğlum sizin ananız kerane personeli değil mi?
Bu yarının son turu.
Bak bak konuşmalara bak amına koyayım.
Amına koyayım. Anasının pezevenkliğini yapıyor amına oğlu.
Maaşları iyidir onlara.
Alsana Baran.
Al. Annene bir sor bakayım iyi miymiş?
Kaç para saati söyle bakalım, ananı söyle sikeriz belki.
Bak gülmemeye başladı amına koyayım.
Vallahi siz ananızdan öğrenin, daha iyi öğrenirsiniz.
Zorlu gidiyor. Yaşına başına bakmadan konuştuğu laflara bak orospu çocuğunun.
Orospu çocuğu işte. Ne bekliyorsun?
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Orospu çocukları, Spike'ı buraya kurdum.
Ananı sikeyim seni.
Bassanıza lan!
Spike A'da düştü.
Hadi biraz hareket.
Bence Phoenix'in anası Cypher'ın anasını sikiyor.
<laughs> Ananı siktimin çocuğu seni.
Bence.
Spike'ı aldım.
Bence Cypher'ın babası da Phoenix'in anasını sikiyor.
Baksana.
Swinger yapıyorlar.
Amına kodumun otuz birlik seni.
Ananı yapıyoruz.
Spike'ı yerleştirdim.
İndi yerde.
Bir düşman kaldı.
Sağında o da var. Sağda. Hemen sağda. Heh.
Sen kimsin ki beni öldürecek? Dikkat!
Kör sanki orospu evladı görmüyor ya.
Taraf değiştiriliyor.
Yüzüne gözüne mi boşaldılar oğlum senin?
Bana mı diyorsun?
Karşılarında beni bulacaklar.
Annenin am suyu aktı yüzüme.
Lan küçük orospucu sen git hadi.
<laughs> Orospunun çocuğuna bak. <laughs> Amına oğlu ya.
<laughs>
Aa küçük orospucu dedim, nasıl güldü? Eğleniyor musun?
Ananı sikiyor mu? Ondan eğleniyorum.
Önce bir kucağımdan in de.
Bak bak laflara bak.
Ondan önce de annem kucağımdan insin, onu da söyle.
<laughs>
Kucağımdan in de.
Annene söyle insin, ben de inerim, sıkıntı yok.
Anası karını ters dönelim.
Bu tahmini yaşı otuz, yirmi beş otuz falandır.
Spike A'da düştü.
Anası desen altmış yaşındadır. Vallahi
Anası emekli oldu artık.
Sizin vizyonunuzu sikeyim ya.
en sevdiğim. En sevdiğim seks konusu.
Ananı başkasının altında görmen değil mi?
Orospu çocukları nasıl kovaladılar. Bak bak adamlar A sayda girmeye çalışıyor. Bu B'de ne yapıyor amına?
Orospu evladı B'ye dönüyordu ya Reyna. İki adam vurdu yani. Gözün kör mü yarak mı var gözünde? Bak buradaki adamlar da ananı siksin senin, tamam mı?
Hadi bakalım neler yapacaksın.
Bir düşman kaldı.
Av sona erdi.
Helal lan sana.
Ananı, ananı da böyle sikiyorum işte, tamam mı?
Helal lan sana.
Ananı da böyle sikiyorum işte. Çatır çatır yatırıyorum.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Pusa pusa kill alıyorsun. Helal olsun amına koyayım.
Ben site koruyorum aslanım.
Saldırıda da pusuyordun. Savunmada da pusuyordun.
Anneni de koru amına kodumun çocuğu. Anneni de koru.
Bak Odin'imi aldım.
Biraz erkek ol amına.
Önce ananıza sokacağım. Sonra rakibe sokacağım.
Ola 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 ola.
İlk önce kendi anana sok da çıkarsa sokarsın.
<laughs>
Ya hadi siktirin gidin amına kodum veletleri.
Amına kodumun oğlu.
Yüzleri kızarsın.
Ya siktir git, sen kimsin amına koyayım ya. Senin konuşmalarından yaşı on beş senin.
Baban. Baban diyeceğim ama senin baban da belli değildir amına koyayım.
E senin belli mi amına koyayım? Ananın kaç, günlük kaç bir Allah sikiyor amına koyayım.
Sen önce bir konuşmayı öğren istersen. Okulun bitti mi senin?
Kaç tane babam var? Orospunun doğurdu.
Okulun bitti mi senin?
Bitti amına kodumun oğlu.
Konuşmayı öğrenememişsin oğlum sen. Nasıl okul bitiyor amına koyayım?
Anneni sikmekten kelimeleri unuttum amına.
Bitti.
<laughs>
Salak gidiyor amına koyayım ya.
<laughs>
Vallahi embesil bu ha.
Evet.
Hoşuna gidiyor amına koyayım.
Bey, bey, beyin fakirliğinize gülüyorum, doğru.
Helal lan sana.
Vallahi beyin fakirliğine bizim gülüyor. Ananı sikildiğine mi gülüyorsun onu bilemiyoruz.
Aklınızı alayım mı?
Beyin fakirliğinize, bu acizliğinize gülüyorum.
Ben de senin ananı sikildiğine çok üzülüyorum ve buna gülüyorum.
Helal.
El, elin, elinden başka bir şey sikemeyen adamlar burada oh sikiyor, sokuyor, sok çıkarıyor.
Konuşmalara bir bak amına.
Ne güzel ya, iyiymiş.
Elin, elinden başkasına ayıp oluyor ama ya. Ananı sikiyoruz ya.
<laughs>
Vallahi ayıp ediyorsun.
El, elinizi sikmeyi bırakın önce.
Sen annen elin olarak görüyorsan hiç sorun yok.
Yazık yazık, gerçekten yazık.
<laughs>
Yarak yetmez bunun anasının amına.
Vallahi İçeri bir soksa
Kol lazım.
Nasıl biliyor anasından işi?
sallanır içeride sallanır.
Anasından biliyor işi vallahi.
Yakaladım. Kafes tetiklendi. Tuzağım yok edildi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
kırk yedi.
İşte.
oyuncu.
Vandal var.
Tuzağım yok edildi.
Bu bıçak ananın amına girsin. Sage. Bak şöyle tam.
Ben sizin neden böyle olduğunuzu buldum ha.
Silahlarınızdaki parmak izlerini silmeyi unutmayın. Bu bana lazım.
Vallahi bak analarınız hamileyken babalarınız sizi sike sike o yarrağını kafanıza vurmuş amına koyayım.
Ya bir sus ya, bir sus ya. Bir sus, konuşup durma ya. Biz susuyoruz, bu hala konuşuyor ya.
Bak nasıl hoşuna gitti bak. Nasıl hoşuna gitti bak. Ananız size hamileyken babalarınız sikmeye devam etmiş.
Amına koyayım, duruyor, düşünüyor, düşünüyor. on beş dakika sonra ben sizin
Yarrağını kafasını sizin kafanıza vura vura böyle olmuşsunuz.
amına koyayım ya. Velet sensin amına koyayım, biz değiliz. Yarrağın oğlu.
Sen ne güzel kuduruyorsun ya.
Amına koyayım.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Bak analarını siktikçe çocuklar ne güzel çalışıyor.
Yeter galiba.
Son sayı. Kafaları doğru yerde. Çekin ipi.
Yetmiyor işte oğlum, anan çok iyi ya. İşini biliyor.
Teçhizat lazım.
Tamam ya, tamam, bir sus artık ya. Oyun oynuyor, sus artık amına koyayım ya.
Doymak mümkün değil ya. Hele bir sasosu var of.
Hayır, sen de yanlış anlama da kaç yaşına gelmişsin amına.
Harbiden adam sus, adam susmuyor amına koyayım ya.
Oğlum sike sike bu yaşa geldim. Sike sike bu yaşa geldim.
Anımı bekledin, ne yaptın amına koyayım sen ya.
Amına koyayım var ya, anasının karnından var ya yedi aylıkken falan çıkmış, sekiz aylıkken falan çıkmış ama. Fırlamıştır bu amına koydum. Babası kim olduğu belli değil zaten. Kaç tane sperm girdiyse amına.
Biri var. Yakar!
Spike B'de düştü.
Gözlere dikkat! Dikkat!
Spike almaya gelecek orospu çocuğu, çıksana.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Pusma orospu evladı. Çık delikanlı gibi oyna. Hani sikişken.
Ananı sikeyim senin aman oğlu.
Savunucular kazandı.
<laughs> Amına kodumun oğlu.